Silav hevalno. Hûn bi xêr hatin kanala min. Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir ders videosuyla bugün yine karşınızdayım. Peki Mizgin Hoca, biz bugün ne yapacağız? Arkadaşlar, biz bugün yakın gelecek zaman demabêya nêzik. Evet, bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçmiş zaman vardı, şimdiki zaman vardı, gelecek zaman vardı, bir de yakın gelecek zamanımız vardı. Evet, bugün bunun üzerinde duracağız. Bu da bizim son zaman çeşidimiz arkadaşlar. Bu dersten sonra zamanlardan artık kurtulacaksınız. Tabii daha önceki videoları sırasıyla izleyip, not edip, çalışıp hazırlandıysanız zamanlarla ilgili son videomuz için de eminim hazırsınızdır. Evet arkadaşlar, çayınızı, kahvenizi ellerinize aldınız, koydunuz bir kenara. Ne yaptınız? Kaleminizi ve defterinizi de hazırladınız. Mizgin Hoca'yı dinlemeye başladınız. Hadi bakalım yeni dersimize geçelim. Ben tahtaya sizler için başlığımı ve açıklamalarımı yazacağım. Lütfen sizler de benimle beraber yazın. Evet arkadaşlar, açıklamamı sizler için tahtaya yazdım. Hep beraber bir inceleyelim bakalım ne varmış. Bu zamanda iş henüz yapılmamış ancak yapılmak üzeredir. Hangi zamanmış arkadaşlar? Demabêya nêzik. Nêzik. Yakın gelecek zaman. Nêzik de diyorlar arkadaşlar. Nêzik de diyorlar. Aklınızda bulunsun. İkisini de duyarsınız. Evet. Bu zamanda iş henüz yapılmamıştır. Fakat yapılmak üzeredir arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bu zaman Türkçe'de yoktur. Bakınız, Türkçe'de yok. Arkadaşlar, Türkçe bildiğiniz için burada biraz zorlanacaksınız ama mantık yürütmeniz gerekiyor. Burada kırın, bakınız kırın fiilinin zamanı belirlerken aldığı ekler şahıs iyelik ekleri. Bakınız arkadaşlar. Kırın zamanı belirtiyor ve şuradaki şahıs iyelik ekleri diyor. Hatırlayın arkadaşlar, şahıs eklerimizi zamirler konusunda Şahıs eklerimizi bilmeniz gerekiyor. Hatta bileşik zamanla beraber biz onları belirtmiştik. Yani bileşik zamirlerimizle beraber onları belirtmiştik. Hatırlayın. O konuya geçmemiz lazım. Yani önceki konuları tam oturtmuş olmanız lazım. Fiil ise b gelecek zaman ön ekini alır. Evet, hemen ben sizlere bunları yine buraya şu boş kalan kısmı örneklerde göstereceğim. Ama şurada ufak bir dipnotumuz varmış. Ona da hep beraber bakalım neymiş. Arkadaşlar şunu bir dipnot olarak görebilirsiniz. Bakın şurada fiillerle başlayan cümle. Şimdi İngilizce'deki gibi bizde bazı düzensiz fiiller var. Aslında buradaki açıklamam bu. Bakınız fiiller dersimizde göreceğimiz gibi. Şimdi fiiller dersinde biz bunları göreceğiz arkadaşlar. Burada şunu söyledim size, aklınızda bulunsun. Bazı fiiller düzensiz fiil olarak adlandırılır. İngilizce'de de var bunlar. İngilizce bilenler de burada rahat yapabilecekler. Bunlar fiillere gelen ön ek veya son ekleri almazlar. Arkadaşlar tabii örneklerde gösterdiğim zaman biraz daha rahatlayacaksınız. Hatın mesela. Bakınız örnek sonra bahatın diyemiyoruz mesela arkadaşlar. Bunu söylemek istiyor. Buçun diyemiyoruz mesela. Ön ek almıyor, son ek almıyor arkadaşlar. Hatın gelmek, çun gitmek. Bundan bahsediyor aslında biraz da bize. Evet, şuradaki açıklamam aklınızda kesinlikle bulunsun. Birazdan örneklerde de biraz görürsünüz ama bunlar İngilizce'de de var arkadaşlar. Biz bunları düzensiz fiil diyoruz ve düzensiz fiilleri fiiller yani eylemler dersimizde ayrıyeten zaten beraber göreceğiz, işleyeceğiz dostlar. O yüzden çok fazla kafanızı bununla da yormanıza gerek yok. Hadi bakalım tahtaya yazıyorum. Siz de benimle beraber örnekleri yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Sizler için tahtaya biraz örnek yazdım. Hep beraber bir inceleyelim bakalım örneklerimizde ne var. Ben karışık biraz eylemlerden örnekler vermeye çalıştım. Zaten şurada gördüğünüz şahıs iyelik ekleri de bizler için lazım arkadaşlar. Im ekleri, i, e ekleri hatırlarsınız. Tekil, çoğul, ın ekleri vesaire vardı. İşte onlar benim şahıs eklerimdi. Zamirler konusunu çok iyi yutmuş olmanız lazım dostlar. Evet, bir bakalım burada ne varmış? Ez dikim herim. Bakınız burada kırın fiili değil mi? Şimdi kırın fiilini ben kullanıyorum. Yani yapabilmek, edebilmek durumuna getirdim. Bakınız buradaki M yine ezin M'si. Herim yine benim düzensiz bir fiilim arkadaşlar. Herim gitmek anlamına gelen fiilim. Diyor ki ben gitmek üzereyim. Bakınız yine ezin ekini Aldı. Devam ediyorum. Ez dikim bifirim. Fırın arkadaşlar uçmak anlamına gelen benim fiilim. Bakınız daha çok mutlu olduğumuz zamanlarda söyleriz. Ez dikim bifirim. Yani ben uçmak üzereyim. Bakınız. Lütfen bunu unutmayın. Burada bakın yani m'lerim var. Bunlar benim ezin m'leri. Onların eklerini kullanıyorum. Bakınız burada fırın yani uçabilmek eylemi ek alabiliyor. Düzensiz bir eylem değil. Önüne hemen gelecek zaman ekimi de o yüzden ekleyebildim. Tu dikî bixwî. Evet, xwarin benim eylemim. Düzensiz bir eylem değil. B'yi alıyor arkadaşlar. Yine tu'dan bahsettiğimiz için hem kirin yani şimdiki zamanda dikim olarak yaptığımız fiilimiz ne oldu? İ'yi aldı. Bakınız burada yine i'yi aldı. Sen yemek üzeresin. Tu'nun eklerini alıyor arkadaşlar. Yakın gelecek zaman zamirin eklerini alır. Hem yardımcı fiilimizde hem esas fiilimizde söylemek istediğimiz neyse ikisini de unutmayın. Tu dikî bidoşî. Bakınız arkadaşlar. Tu dikî bidoşî. Bakınız burada ikisinde de i var. Doşin. Evet, bunu bilenlerimiz vardır. Daha çok köylerde, kırsal alanlarda yaşayan dostlarımız sağmak anlamına gelen fiilimdir. Evet, b'yi kullandım, i'leri kullandım. Görüyorsunuz yine dıkımı zaten vermek zorundayım. Ew dike were. Bakınız. Were. Bu da gel anlamına gelen fiilim. Burada ne yaptım? Önüne b alamadım. Demek ki düzensizmiş. Evet, e, e, e'ler de o kişisinin ekleriydi. O gelmek üzere. Devam ediyorum. Ew dike bimre. Ew dike bimre. Evet arkadaşlar yine o kişisinden bahsetmiş. Mirin ölmek anlamına gelen fiilim. O ölmek üzere diyor. Bakınız e, e. Daha çok korktuğu zamanlar içinde biz bunu kullanırız arkadaşlar. Hani bir çeşit bazı şeyler her dilde oturmuştur. Bizde de o şekilde ew dike bimre, ji tirsa mesela diyebiliriz. Korkudan ölmek üzere gibi. Bu tarz şeylerden kullanabiliriz arkadaşlar. Em dikin ha, buraya geldi değil mi? Ha. Em dikin bazdin. Bakın arkadaşlar çoğulluk durumu var. Em, hun, ev bunlarda biz, siz, onlar. Demek ki ın çoğul eklerimi kullanacağım. Bakın hepsinde ın, ın, ın var. Kuralım net. Hemen eklerimi bırakıyorum. In, ın, ın. Bakın burada da var. Devam ediyorum. Em dikin bazdin. Ne? Biz koşmak üzereyiz. Bakınız çoğul. Devam ediyorum. Hûn dikin biqedînin. Qedandin benim bitmek eylemim arkadaşlar. Qedandin benim bitmek eylemim. Bir sürü de yeni eylem fiil öğrendiniz bu arada. Bunları da unutmayın ve defterinize kesinlikle yazın.
Evet, ın, ın. Hemen siz bitirmek üzeresiniz. Çünkü hun çoğuldu. Eklerimi ekledim. Hemen b gelecek zaman ekimi de koydum. Ev dikin birevin. Revin arkadaşlar. Rev, rev, rev. Koşmak anlamına gelen fiilim. Bazdan hakeza aynı. Bu aynı zamanda arkadaşlar kaçmak olarak da kullanılıyor. Karşılaşırsınız, aklınızda bulunsun. Ben yine parantez içinde yazdım. Sizler de bir kenara not edersiniz. Onlar kaçmak üzereler. Ev dikin bikevin. Arkadaşlar ketin benim düşmek fiilim. Bakınız b, b, b hepsinde var olmak zorunda. Eğer fiil düzensiz değilse, bakınız tekrar ediyorum. B'mi ekledim. Ne yaptık? Sonuna ını koydum çünkü çoğulluk durumum var. Dıkın zaten yine aynı. Kırının şimdiki zamanı. Buradaki ın da evin ımı, ını arkadaşlar. Evet, buraya kadar tamamız. Onlar düşmek üzereler. Yani benim burada bilmem gereken ne? Şahıs ekleri. Şahıs eklerini, yani şahıslarımın tekil mi çoğul mu olduğu zamirler konusunda çok hakim olacağım. Cebime koyacağım. Şimdiki zamana hakim olacağım. Bakın kırını dıkım yaptım arkadaşlar. Kırın, dıkın, dıkım ya da işte artık neyse hangi zamire göre çekimliyorsak. Bakınız ona da hakim olmam lazım. O da cepte. Benim gelecek zamanı da bilmiş olmam gerekiyordu. B eklerim var burada biliyorsunuz ki. B'yi de kullanacağım. O da cepte. Ne yaptım? Bütün bunları harmanladım. Dema B'ye nizik. Bakınız bugünkü işlediğim konu oldu dostlar. Bunların hepsi bir. Sadece ufak bir dipnot geçtik. İngilizce'de de olduğu gibi bizde de dedik böyle düzensiz fiiller vardı. Daha fiiller konusunda bunlara, bu derste biraz öğrendiniz de fiiller konusunda bunlara biraz daha değineceğiz arkadaşlar. Daha geniş değineceğiz. Daha iyi değineceğiz. Evet arkadaşlar, ben de yoruldum. Sizler de yoruldunuz. Dersimiz keyifli geçti diyorsanız, Mizgin Hoca biz öğrendik diyorsanız eğer like atıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Kanalımı paylaşıyorsunuz ki Kürtçe bilmeyen diğer dostlarımıza da bu kanal ulaşsın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste, hatta duruyorum görüşmeden önce ufak bir dipnot daha hemen geçeyim. Arkadaşlar oynatma listelerinden beni takip edin. Oynatma listelerinde derslerim sırasıyla yazıyor. Kafanız karışmaz, daha rahat yapabilirsiniz. Bakınız orası sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, bu uyarımı da yaptıktan sonra hemen yine tekrar ediyorum. Tahtanın resimlerinde Instagram, Twitter, YouTube'un topluluk kısımlarında paylaşıyorum. Oradan alabilirsiniz dostlar. Bunun için bir de abone olup takip etmeniz lazım tabii ki de. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz.